Burada Burhan Doğançay'ın e, alışık olduğumuz e, işlerinden bir tanesi, yani adeta kendi imzası sayılan işlerinden bir tanesi e, dekolaj, yani kağıtların yırtılıp altından çıkan bir takım formları ele aldığı bir işini görüyoruz. Fakat hemen yanındaysa Burhan Doğançay'ın biraz daha alışık olmadığımız bir perspektifine şahit oldum. Burhan Doğançay genelde duvarları ya da kapıları bir bütün olarak ele almasına rağmen burada detaya girmiş. Yani burada biz bir kapı görüyoruz. İşte kapının üzerindeki yıpranmışlıklar, bakın şurada. Kapının üzerindeki işte artık bu cam ya da neyle kaplamışlarsa bilmiyorum ama bütün oradaki yıpranmışlıkları ele aldı. Böyle bir detaya girmiş ve e, hani genelde işte bu birbirini kesen çizgiler ve dairesel formların bir karışımından oluşurken işi burada tamamen baktığımda birbirini kesen çizgiler ve dikdörtgenlerden oluştuğunu görüyorum. Dolayısıyla da diğerlerinden biraz daha farklı bulduğum bir işi. Hemen buradaysa bir Mehmet Gün. Ya Mehmet Gün'ün oldukça etkileyici işlerinden bir tanesi. Tabii ki biz onun böyle o dışa vurumcu coşkularını biraz daha doğal formlar üzerinden görmeye alışkınız. Ama burada tam olarak böyle doğal formlar gördüğümü söyleyemem. Çeşitli renk dokularından ve kalın boya katmanlarından oluşturduğu bir kalabalık var burada. Fakat o kalabalığın önünde ise bakın burada boş bir sandalye. Bu bana şunu hatırlattı. Sanki burada bir stand-up show ya da one man show, yani tek bir kişinin bir gösterisi olacak ve bunlar da sanki onu seyretmeye gelmiş kalabalıklar hissi bana verdi. Dolayısıyla da e, Mehmet Gün'ün e, her zamanki dışa vurumcu coşkusunu yine bu resimde okusam da hem renklerde hem boyayı işleyiş biçiminde hem de artık e, hani o alışkın olduğumuz doğal formatlardan iyice soyutlanmış bu e, resmi bana çok çok ilginç geldi ve şu sandalyede çok çok hoşuma gitti.